2020 yılında çıkan grafik sorusunu çözelim. Kolonya satılan bir dükkanda bir hafta boyunca satılan limon, lavanta ve gül kolonyalarının bazılarının miktarları aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Limon 56 litre, lavanta 40 litre, gül bilinmiyor ve 40 litre 120 derece denk gelmiş. Buna göre yukarıdaki grafikte gül kolonyasına karşılık gelen daire dilimin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi 120 dereceye 40 litre denk geldiğine göre bunu 3'e bölmüşüz, 40 olmuş. Yani nedir? 40'ı 3 ile çarpacağız. Yani 56'yı 3 ile çarparsam şu kısmı bulurum. Çarpayım. 6 kere 3 18. Elde var 1. Burası 168. Burası 168 ise şu güle bana neyi soruyor? Gül kolonyasının merkez daire dilimi merkez açısının ölçüsü. Tamam, gerisi 4 işlem. 360'tan 120 çıkar 240. 240'tan 168 çıkartalım. 10'dan 8 çıktı 2. 13'ten 6 çıktı 7. 72. Yani cevabımız A seçeneği. Şimdi 2020 KPSS'de çıkan sayısal mantık sorularını çözeceğiz. Toplam 4 tane, 3, 4, 5 tane sayısal mantık sorusu çıkmış. Grafik sorusunu çözdük. Ondan bir tane çıkmış. Bir torbada 1'den 35'e kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış 35 top bulunmaktadır. Bu torbadan çekilen top tekrar torbaya atılmamak şartıyla 6 top çekiliyor. Çekilen topların numaraları numaralar arasında boşluk kalmayacak şekilde topların çekiliş sırasına göre bir kağıda yan yana yazılıyor. Örneğin çekilen 6 top sırasıyla 5, 12, 23, 32 ve 18, 34 ise bu şekilde arada boşluk kalmadan yazılıyor. Toplar çekildikten sonra kağıda bu şekilde sayı yazıldığına göre çekilen topların numaraların toplamı kaçtır? Şimdi 1'den 35'e kadar sayılarımız var değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gidiyor, 35 dahil. Şimdi bakıyorum. Şuradan mesela 25 çekebilirim. 35'e kadar diyor. Mesela 25 çeksem. Şuradan 35'e kadar diyor. 2 çeksem. Tamam mı? Şuradan 33 çeksem. Şuradan 22 çekemem. Çünkü sona 52 kalıyor. Şu 35 şuraya bir yazayım biraz. Sona 52 kalıyor. Demek ki ne yapacağım? Sona 52 kalmaması gerekiyor. Yani sondan başlasam, yani 2'yi şurada çeksem, 25'i şurada çeksem, 32'yi şurada çeksem, 23 ve 25 oluyor. Evet. Abo 25 iki tane olmuş oldu. Bir dakika. Olmadı yine. O zaman şöyle yapalım. Şu 32'yi çektim. 3'ü çekeyim.
32'yi çektim mesela. Tamam, bu 2'yi çektik. Şöyle yapalım o zaman, dur bir dakika, silgi nerede? Şu şekilde yaptım. 2'yi çektim, 5'i çektim, 22'yi çektim, 3'ü çektim, 23'ü çektim ve 25 çektim. Bu sefer oldu. Evet, toplayalım. 25, 25 daha 50. Şurada da 25 var. 75, 5 daha ne oldu? 80 oldu. 52 Adana. Diğer sorumuza geçelim. Topların çekildikten sonra kağıda sayısı yazılıyor. A artı B 8 olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Ben şu şekilde çözdüm. Ne oluyor? 12, 22, işte 2, 25. Ne oldu? 3'ün yanına ne gelir? 35 olur. 35'e kadar. Diğeri de 5 ile A artı B 8'e 3 olur. Burası da ne olur? 32 oluyor. Oluyor bu şekilde olunca. A çarpı B'de ne oluyor? 15 oluyor. Cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Bir doğal sayının en soldaki rakamı siliniyor ve kalan sayı rakamların yerleri değiştirilmeden silinen rakama bölünüyor. Kalan sayı rakamların yerleri değiştirilmeden silinen rakama bölünüyor. Bu bölme işleminde elde edilen bölüm o doğal sayının sıkıştırması olarak tanımlanıyor. Mesela 232 sayısı sıkıştırıldığında 16, 2009 sayısı sıkıştırıldığında ise 4 elde ediliyor. Evet, 6147 sayısı sıkıştırıldığında aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilir? Ne yapıyoruz? 147'yi 6'ya böleceğiz. 6 kere 2 12, 27, 6 kere 4 24. 24 yani 54'ümüzün cevabı Ceyhan. 3 basamaklı 2A9 sayısı sıkıştırıldığında 2 basamaklı 4A sayısı elde ediliyor. Buna göre A kaçtır demiş. Yani nedir? Bu A9'u 2'ye bölmüş 4A diye 2 basamaklı bir sayı elde etmiş. Mesela şöyle düşüneyim. A'ya 8 verdiğimde olmuyor. A'ya 9 verirsem diye düşündüm. O zaman oluyor. Evet, cevabımız E seçeneği doğru. Şimdi 49 çarpı 2 çünkü 98 eder. Sıkıştırması gerçekten 49 oluyor. Şöyle sıkıştırıldığında 21 elde eden kaç tane 3 basamaklı sayı vardır? Ben şöyle çözdüm önce. Şimdi şöyle düşündüm. Öncelikle mesela 1 için şu, yani şu sayına 1 yazıldığında 21 ile 1'i çarparız. Burası 21, buraya 21'i 1'e böldüğümüzde sıkıştırması evet 21 eder. Bu 121 oluyor. Başka da olmuyor zaten. Yani 121 yerine mesela 122 desek sıkıştırması bunun ne olur? 22 olur. 21 olmaz yani. Mesela 2'ye 2 olsa yanına 21 ile 2'yi çarparız 42 eder değil mi? Yani başında da 2 olacak. 242'nin sıkıştırması 21. 243. aynı şekilde ama 244'ün sıkıştırması 22 olur buraya kadar. 3'ü yapıyoruz aynı şekilde mesela 365'e kadar çünkü 366 olsa onun sıkıştırması 22 olur.
Onda 22 ile 3'ü çarpınca 66 oluyor direkt oradan. 4'te de mesela 22, 21, 21, 22 ile 4 çarp 488. 488 olmaz. Onun sıkıştırması 22 olur. Buraya kadar olanlar nedir? 21'dir sıkıştırması. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevabımız Bursa yani.